Kanka Tarsus Üniversitesi nasıl?
Çok iyi ya kanka.
Tam yüzünü çekmiyorum.
<laughs> Siyaset.
Ne bölüm okuyorsun? Memnun musun?
Değilim.
Evet, güzel. Kızlar ne alemde kanka?
Kötü kanka.
2023'e girmek üzereyiz arkadaşlar. Ve Yunus sonunda mezun oldu. Açayım mı lan bilgilerini?
Açma açma.
Tamam, açmıyorum.
Gizli kalsın.
Kendisi mezun arkadaşlar.
Bir sene önce mezun oldum arkadaşlar. Diplomayı şu anda almaya geldim.
Bu okulun Allah belasını versin.
Evet versin. Çek güzel yakışıklı çek kanka yandan.
Manzara her zamanki gibi güzel arkadaşlar. Biraz sonra okulu gezdireceğiz yine. Kanka sen şimdi mezunsun ya. Bende hiç para yok bak. Bende bir tek bu var kanka.
Bu ne?
Kanka bu Ukrayna para birimi. Ukrayna'da savaş çıktığı için bir tek bunu bozduramadım. <laughs> Kalan tek para bu.
Yakışıklı.
Adam nasıl mezun olamadı oğlum?
Ya bu şimdi başka birine kopya veriyorum, tamam mı?
Bir dakika. Örnek bir sınıf arkadaşlar. Davay. Evet.
Sonra nane oldu.
Yunus bir daha gelmeyecek arkadaşlar buraya. Tamam kanka, anladık. <laughs> Bir daha gelmez.
Uzaktan çek oğlum, cebinden çekme lan.
Buraya yeni yapılan binalar falan aynı yani. Şurayı hatırlarsınız zaten. Yunus'un küfür ettiği yer. Yunus buradan çıkıyor, küfür ediyor eski videomuzda. Gelenler memnun arkadaşlar. Güzel ortam var falan filan. Yani o kız herkesle geziyor mu kanka?
Tabii.
Yani devir ne olacak böyle? Başka ne yorum yapıyorsun?
Başka ben kurtuldum. Sizin de kurtulmanız dileğiyle.
<laughs>
Temenni ediyorum tabii ki. Boş binalara mı geleceğiz?
Manzaramız hala harika. Kepçe mepçe izliyorsunuz burada. Hadi gel. Yunus şimdi burada fotoğraf çekinecek. Ver pozunu Yunus.
Nasıl?
Gördüğünüz gibi işte bu yıl gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyelim. 2023'e gireceğiz falan. Yani video çekmeye geldik de ne çekeceğimizi bilmiyoruz.
Aman
<laughs> Ama son videomuz galiba. Çünkü Yunus mezun.
Yine geliriz ya. Olsun.
Öyle. Şu an yemekhaneye gidiyoruz. Yunus diploması ıslanmasın diye uğraşıyor. <laughs> İş bulamayacağı bir diploması var. <laughs> Ne bölüm bitirmiştim? Büro yönetim.
Yükselteceğim de YS'ye.
Evet. Buradan yemekhaneye çıkılıyor arkadaşlar.
Evet, ne oldu?
İlk defa Tarsus Üniversitesi'ne bakıyorsanız neye uğradığınızı şaşmış olabilirsiniz.
Of.
Evet ama sigara içiyorsanız şurada oturup <laughs> soluklana soluklana merdivene çıkabilirsiniz.
Evet.
O açıdan güzel.
Dinlenmeniz gerekebilir.
Otur hadi bir fotoğrafını alayım şurada. Otur oraya.
Şöyle.
Otur kanka.
Çek kanki beni.
Güzel bir poz. Ayağının bir alttan öyle. Ha öyle. Bekle.
Dur alıyorum.
Böyle.
Hangi koşullarda bitirdin kardeşim? Burs aldın mı?
Aa.
Kredi aldın mı?
Kredi aldım. Ve geri ödemesini yaptım.
Neyse şimdi yemekhaneye geldik arkadaşlar. Oo, bir değişim var arkadaşlar burada.
Değişiklik var biraz. Biraz gelişme var sanki.
Çardak mardak yapmışlar da o tarafa hiç gitmeyelim. Şuralar güzel gibi.
Ha.
Nefes nefese kaldık. <laughs>
Bizim oturduğumuz bankaya çökmüşler.
Şura. Videoyu başlattığımız bank şurası. Şurada bir göl var arkadaşlar. Yunus hadi şu okulun ortasına gidelim kanka, manita keserek.
Gidelim.
Şimdi biz manitayı kessek motor 2 kişilik.
Olsun, ben yürürüm.
Kanka ben manita tavlarsam sen yürürsün.
Tamam.
Ya da boş ver, manita paramızı yiyor.
<laughs> Kanki sen tavla yürümeye lazım hadi.
Allah Allah. İşte vefalı arkadaş birader.
Bunlar kimler?
Harbi diyorum, bu vefalılık durumu yani. Oh my god.
10 mu 5 mi?
Sonra arkadaşlar lavabolarınız güzel yani. <laughs> En azından. Yunus ne yapıyorsun kardeşim? Sonra videonun devamı arkadaşlar. Ersin kanka az önce seni takip etmediğimi fark ettim.
Ben bir mont falan giyiyorum.
Yeni hesap mı açtın, ne yaptın?
Ha, yeni hesap istek mi attın?
Aynen arkadaşlar, Tarsus'ta vodka Ersin'den içilir. İsmi neydi kanka? <laughs> Lık lık tekel. Lık lık tekel. <laughs> Hamur işleniyor arkadaşlar. Şimdi kutlama yapacağız. Yunus bana Americano ısmarlayacak. Fiyatı 26 TL. Görüşürüz köpekçik. Yunus ne ısmarlayacaksın kardeşim bana?
Cappuccino.
Americano.
Her neyse işte.
Her neyse.
Americano. Mexicano. <laughs>
Artık bu amına kodumun okulu. Neyse bir şey demiyoruz. Biz küfür etmiyoruz. Okul çok güzel arkadaşlar. Biz beğeniyoruz.
Artık küfür etmek yok. Şurada çardak gibi yerin altına fotoğraf çekilelim burada.
Bundan sonra evet, yurt dışı düşünüyor Yunus. Yurt dışı yövmeye gidecek.
Oxford.
<laughs>
Olmazsa Harvard.
Harvard.
Hadi bak.
Görüşürüz arkadaşlar. Kapıya geldik.
Çek çek.
Kendinize cici bakın.
Çek çek iyi çek.
Bekle bekle dur dur. Bir dakika dur. Bakıyorsunuz arkadaşlar Yunus gibi işte. Sonra böyle sıra var. Ama Yunus'un özel VIP motoru var.
Ya motorum var.
Heh. Mezun baba. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Buraya gelirseniz mesajlaşalım, kahve içelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.